Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Dobisa, Dogisanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız, diğer dostları da davet ederseniz çok mutlu olurum. Onlar da gelsin. Dün e, sabah 3 belediyeye daha kayyum atanmasıyla ki biliyorsunuz Esenyurt'la başlamıştı önce. Ardından 3 belediyeye yediye daha kayyum atamasıyla birlikte Türkiye'de kayyum tartışması başladı denilebilir mi? Bir de Erdoğan bunun arkasından ne hedefliyor? Bundan sonra bunun devamı gelecek mi? O sorunun cevabını hemen vereyim. Evet gelecek. Nereden biliyorsun? Neden bu kadar eminsin diyeceksiniz. Yayının ikinci bölümde göstereceğim. İlk bölümde o parçayı küçük bir bölümünü okuyacağım ama e, adamı söylüyor. Abdülkadir Selvi bugün Hürriyet gazetesinde köşesinde açık açık yazmış bu operasyonlar devam edecek diye. Bakın yapılan işin siyasi bağlantısını buradan çok net görebilirsiniz. Hala bazılarının kafasında karışıklık var. Özellikle Ahmet Türkiye yönelik işte Mardin'deki o destek mitinginde Özgür Özel'in de konuştuğu yerde. Dem Parti'nin eş genel başkanlarının da yaptığı konuşmalarda anılan isimlerle birlikte işte Seyit Rıza'nın isminin anılmasıyla başka isimlerin anılmasıyla birlikte bu iş birlikte nasıl gidecek falan dur bakalım kardeşim bir görelim e, gibi e, bir takım fikirler de havada uçuşuyor ama öyle değil. Burada Erdoğan'ın hedeflediği şeyle aslında operasyonun sürekli arasında bir bağlantı var. Bugün yayında biraz onu konuşalım istiyorum. Çünkü hafızalar çokça siliniyor ya Türkiye'de İnsanlar çok e, bilgiyi kafada tutmaya meraklı değiller. Bilgiye de çok meraklı değiller genelde ama... Eğer aldıysa bile, kafaya bir şekilde girdiyse bile, ondan sonra mümkün olduğunca çabuk kurtulmaya çalışıyor herkes. Çünkü başına günlük hayatta ne geleceğini bilmediği için bir yandan böyle bir koruma mekanizması olarak aman diyeyim hani o eski casus filmlerindeki gibi. Çok bilen çabuk ölür. Çok bilen ortadan ilk kaldırılacaktır kafasıyla olsa gerek. insanlar çok fazla bilgiye yanaşmıyorlar. Ama sizi çok uzağa götürmeyeceğim. Bundan 3 ay önceye götüreceğim sadece. Hatta üç buçuk ay önceye götüreceğim. Temmuz ayının ortalarından sonra biliyorsunuz bir anda bayram değil, seyran değil, hoppala nereden çıkıyor denilirken Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'dır kendisi. Çıkıp bir anda dedi ki belediyelerin SGK'ları olan çok büyük borçları var ve bu paraları ödeyecekler. İnsanlar şunu düşünmeye başladı. Ne alakası var şimdi tamam 31 Mart'ta büyük bir büyük bir şamar yedi AKP darmadağın oldu elindeki belediyeleri kaybetti müthiş bir seçim başarısızlığı bu ama belediyelerin SGK borçlanmaları üzerinden o işte e, sosyal güvenlik kurumuna yönelik bir takım. Ötelenmiş uzun süredir biriken borçları nedeniyle tartışılması herkesin çok beklediği bir şey değildi. Neden? E çünkü o borçları yapanlar AKP'li belediyelerdi. Üstelik öyle sorgusuz sualsiz o kadar böyle çekinmeden ürkmeden yapılmış borçlardı ki tarikatlara cemaatlere eşek yüküyle para verilmiş. Bunun karşılığında da en küçük hani bütün bir beldeyi satsam 5 milyar etmeyecek yerlerde 30 milyarlık falan borçlardan söz edilir hale gelinmişti. İnsanların kafaları bir bulandı. Bunun hemen arkasından işte Çalışma Bakanı konuştuğu o tane tane iletmeye çalıştığı Türkçesiyle saçma sapan bir Türkçe bu arada. O iletmeye çalıştığı Türkçesiyle bunun peşinden gideceklerini bu borçları mutlaka tahsil edeceğini söyledi. Ve ilginç bir şey oldu. Borçlar tahsil edilmeye başlandı. Bazı belediyelere işte borcunun karşılığında icra yoluyla alma talimatları verildi. Hacizler geldi makam odalarının boşaltıldığını gördük falan filan ama sonuçta bu borçları bir şekilde insanlar ödemeye başladılar. Yani Erdoğan'ın kafasındaki operasyonun birinci aşaması tıpkı belediye seçimlerinde aldığı büyük yenilgi gibi mağlubiyetle sonuçlandı. İkinci aşamaya geçildiğinde belediyeler üzerinden atılacak adım kaçınılmaz olarak kayımdı zaten ve şimdi geldiğimiz yerde atılan adım bu sadece bu başka bir şey diye düşünmeyin ama burada hedeflenen şey sadece bu mu hayır değil bundan sonrasına yönelik olarak özellikle önümüzdeki bir seçimin ama buna bağlı olarak Türkiye'de bir anayasa değişikliği çalışmasının gideceği yönü belirlemeye çalışıyor şu anda Erdoğan ne diyorum biraz daha açayım o bölümünü. Biliyorsunuz kendisi anayasa gereği. Zaten bir kez hukuksuz olarak seçildi. Bunda herkes fikir ama öyle denildi, böyle denildi. Kemal Kılıçdaroğlu bunun e, önünü açtı. Çanak tuttu bunu açıkça. Şimdi bugün hani diyor ya işte e, bir şekilde zalimle uzlaşmaya çalışarak ondan rica ederek bu sorunlar çözülmez falan diye. İlk adım atan kendisidir. Yani orada anayasal bir direniş sergileseydi eğer Erdoğan o seçime giremeyecekti. En azından toplum bu bölümde bir direnişe çağrılabilirdi. Ama yapmadı. Devam etti. Şimdi kendisini bir kez daha Cumhurbaşkanlığı seçimine sokacak ve bu kez parlamenter demokratik sisteme bir şekilde geri dönüşle sonuçlanacak bir yol açmaya çalışıyor Erdoğan. Parlamenter demokratik sistem deyince gerçek bir demokrasi aldı çünkü bu insanların demokrasi inancı olmadığı çok net ortada yani seçimle gelmiş insanları almaları ona bir takım adalet kılıfları uydurmaları belli bir noktaya kadar en azından kendi açılarından savunulabilir durumda ama belediye meclis üyesini lambur lambur görevinden almak bir belediye başkanı ile ilgili ise devam eden bir soruşturmada üstelik belediye meclisini feshetmek onları ortadan kaldırmak demokrasiyle uzak yakın alakanız olmadığını gösteriyor. Da Sonuçta atılan adım bir yere ulaşıyor mu? Evet, Erdoğan açısından baktığınızda ulaşıyor. Antidemokratik uygulamalarla fiilen şu anda belediyeleri ele geçiriyor ve bundan sonra da geçirmeye devam edeceğini adamı icraata, hükümete Göbek Deliği kadar yakın olan Abdülkadir Selvi bakın nasıl yazmış? Diyor ki: "Haftaya Güne Dem partili Batman ve Alfeti Belediyesi'ne kayyum atamasıyla başladık. Boş verin yani Türkçe bozukluklarına takılmayın. Genel özellikleri bu insanların Türkçe bilmemeleri zaten. Bu bir başlangıç gibi gözüküyor. PKK ile ilişkisi tespit edilen belediye başkanlarının görevden alınacağı yerlerine kayyum atanacağı söyleniyor. Kim söylüyor? E kendisine böyle söyleniyor işte. Yaz. Yaz Abdülkadir deniyor yazıyor o da. Ama PKK ile ilişkisi olmayan dem partili belediye başkanlarının görevlerine devam edeceği ifade ediliyor. Hadi ya Lütfediyorlar yani. Yani bir süre her sabah yeni bir kayyum haberiyle uyanabiliriz. Daha açık bir ifade duydunuz mu hayatınızda? Ben duymadım. Sabah ben bu yazıyı okuduğum zaman dedim ki Türkiye'de ne olacağını artık duyurarak gidiyorlar. Gerçekten bangır bangır hoparlörlerle açık açık söylüyorlar ve diyorlar ki bu operasyonlar sürecek kardeşim. Şimdi şöyle düşünün. Bir gazeteci yani daha hafta sonu gözaltına alınan 3 insanı ikisi gazeteci bir avukat biliyorsunuz İrem Çiçek'le birlikte Dinçer Gökçe'nin ve e, gazete pencereden Nilaycanın isimlerini anarak burada başlayalım. O insanların söylemlerinde suça konu olacak şey ne olarak adlandırılıyordu? Denilmişti ki halkı yanıltacak bilgiyi alenen paylaşmak. Şimdi Abdülkadir Selvi'nin halkı yanıltacak bir bilgi paylaştığını düşünmüyorum ben. Hatta son derece doğru yazdığına inanıyorum. Ama bu demokrasiyle bağdaşabilecek bir şey mi? Açık açık, çok rahat bir şekilde, çok çok rahat bir şekilde diyorlar ki bu operasyonlar sürecek. Peki amaç ne? Şimdi burada insanların kafasını karıştıran, en çok karıştıran şeylerden bir tanesi işin Ekrem İmamoğlu'na doğru gideceği ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhtemelen diğer partiler tarafından da seçilebilir görülen başkan adayının şimdiden engellenmesine çalışılacağı. Ama Zaten şu anda istinaftan çıkacak bir dosyanın Ekrem İmamoğlu'na bir siyasi yasak getirip getiremeyeceği 10 gün öncesine kadar konuşuluyordu. Hatta hatırlayın bu hafta içinde çıkacak karar, perşembe çıkacak, salıya kesin gelir falan diye anlatılıyordu. Buradan bir çözüm bulamayacağını, buradaki çözümün diyelim ki Ekrem İmamoğlu'na siyasi bir yasak kararı gelecek olsa bile bunun bir kutuplaşmayla sonuçlanamayacağını gördü Erdoğan. Bu hamle yapıldı ama sonuçsuz kaldı. Şimdi buradan çıkacak karar ancak başka bir şeyle desteklenirse bu hale gelir. Nedir o desteklenecek şey? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tıpkı bakın bugün diyor yani zalimle pazarlık yapılmaz diye Kemal Kılıçdaroğlu tam da onun attığı adımlarla birlikte bizi terörle yan yana gösterirler diyerek kabul ettikleri iç güvenlik yasa tasarıları dokunulmazlıkların kaldırılması abuk sabuk antin kuntin bir sürü şey içine katın. Şimdi öyle bir yere götürmeye çalışıyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni DEM Parti ile aynı yere hizalayıp onlara karşı bir seçim birlikteliği oluşturacaklar. Çünkü sağdan say soldan say kendi etrafındaki insanların kendi etrafındaki partilerin nereye kadar gidebileceği görülüyor. İşte bir tane hani MHP var yanında o da zaten tak diye söyleneni şak diye yapıyor. Onun dışındaki partilere bakın. Büyük Birlik Partisi'ne bakın. Esamesi okunacak bir parti değil. Demokratik Sol Parti'ye bakın. Bugün Bülent Ecevit'in ölüm yıl dönümü. Bundan 18 yıl önce 5 Kasım tarihinde kaybetmiştik kendisini. Rahmetle analım bir kez daha. Onun bıraktığı yer yere uzak olmayı bırakın. Yani şu anda nerede olduğu görülmeyen bir parti. Ehudapar Türkiye'nin tartıştığı bir partiydi. Mümkün olduğunca tartışmadan aşağıdan sessiz ve derinden Milli Eğitim Bakanlığı ile işini tutarak devam ettiriyor. E diğer partiler kimsenin salladığı yok yani sağdan say soldan say iki tane partiden bahsediyoruz AKP ve MHP hani Türkiye'nin yarının olacak her işi mecliste verilen önergelerle reddederek önünü tıkayan iki parti var ya. Onlardan bahsediyorum. Şimdi bunların birlikteliklerinin çok bir önemi yok. Karşılarında kim olduğuna göre seçmen sayılarını artırabilme şansları var. Yani bir yerde bir terör korkusu yerleştirdikten sonra ancak adım atabiliyorlar. E o terör korkusunu yerleştirebilmek için de bugün Selvi'nin yazısının o bölümünden bahsedeceğim. Cumhuriyet Halk Partiler kendi aralarında bir daha sorgulasınlar yalnız bunu. Gerçekten sorgulamaları gerekiyor. İstanbul'da yaptıkları parti meclisi toplantısının ardından kamuoyuna sızan bilgilerle nasıl sızmaysa artık o. Sızan bilgilerden Abdülkadir Selvi de kendi payına düşeni almış. İçeride şu konuşulmuş mesela. PKK'nın dergisi ele geçirilmiş. E, Esenyurt Belediye Başkanı'nın makamında. 400 bin dolarlık bir para varmış. Paranın e, PKK'ya yönelik olarak bir takım insanlara yollandığı falan tespit edilmiş ve bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplantısında konuşulduğu anlatılıyor. Şimdi burada yaratılacak olan şeytanın dışarıda destekçiye ihtiyacı var. Bunu kendi elinizde oluşturduğunuz zaman hiç kimsenin hiçbir işine yaramayacak bu. Buradan bir şey çıkamayacağını mutlaka ama mutlaka zaten görüyor Erdoğan. O yüzden burada işi daha da şeytanlaştırmaya ihtiyaç var. Ne yapılması ki isteniyor? Çok net, çok açık bir şekilde CHP'lileri ve DEM partilileri sokağa davet ediyor. Ama bir farkla davet ediyor. Biliyorsunuz biz 2015 yılından sonra özellikle hani 15 Temmuz darbe girişimli bir sene sonra 2016'da yaşadıktan sonra Türkiye tuhaf bir görünmeyen terör tehdidiyle korkutular. Her türlü eğlenme işlem yapıldı Erdoğan tarafından. Bütün özgürlükler sınırlandı, yasakların dibine vuruldu, daha ortada olmayan şeylerin önü tıkandı falan filan. Bunların hepsi yapıldı. Ama geldiğimiz yerde bir yandan kendi ağızlarıyla İçişleri bakın Ali Yerlikaya ondan öncesinde Süleyman Soylu'nun söylemeli bitirildi denilen terörün bir şekilde gösterilmesi gerekiyor. Şimdi tıpkı 2015'in 7 Haziran ile 1 Kasım arasında görülen yüzüyle. E bunu yapabilmenin yolu da sokakları bir şekilde tetiş edebilmek. Oraya çıkartabilmek insanları. Ama o günden farkı şu bugünkü insanların haklılıklarını savunabilecek çok sağlam argümanları var mesela belediye meclisi üyeleri rutin belediye toplantısına giremiyorlar o toplantıya gidebilmek için sokağa çıkmak zorundalar bugün dört kata çıkartılmış olan Esenyurt belediyesi önündeki bariyerleri yıkmak zorundalar bunun kaçınılır yönü yok ki. Bu zaten yaşanacak. E Mardin'de üçüncü kez dün size burada saydım. Daha sonrasında hani medyanın da çok ilgisini çekti. İnsanlar derslerine çalışmıyorlar çünkü. Gerçekten çalışmıyorlar. Burada yapılacak eylemle ne? Üç kez üst üste belediye başkanlığı elinden alınmış Ahmet Türk'e verilecek destek. İstediğiniz kadar içeride Şeyh Seyit Rıza'nın adı anılmış olsun. Orada verilecek destek Ahmet Türk adıyla birleştiği andan itibaren toplumsal kabul görecek durumda zaten. Burada insanlar Ahmet Türk'e destek vermek için sokağa çıkmaktan niye imtina etsinler ki? Erdoğan'ın. Burada mutlaka ama mutlaka bu kalabalığı daha çok öfkelendirmesi gerekiyor. Abdülkadir Selvi bunun için yazıyor bu hikayeyi. Bir de biliyorsunuz Dem Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi bir karar verdi. Bir hafta boyunca meclis çalışmalarına katılmayacaklar. Ama meclis çalışmalarına katılmayacaksınız da mesela bugün parlamentoda son derece önemli bir kanun tasarısı Oylanacak ve e, o oylamanın içinde CHP'nin ve DEM Parti'nin olmaması, 9. Yargı Paketi oylamasının içinde olmaması çok ciddi bir e, cephe kaybı anlamına gelecek. Çünkü biliyorsunuz 9. Yargı paketiyle bu konuyla ilgili olarak Eşik Platformu haftalardır insanları bilgilendirmeye çalışıyor. İçinde pek çok önemli düzenleme var. Kadınların özgürlüklerinin ellerinden alınmasına yönelik olarak bugün saat 15'te Meclis Genel Kurulu'nda oylanacak bu. Şimdi içeride sadece AKP'liler ve MHP'liler ve hani diğer isimlerini saymamıza gerek olmayan partililer olduğu durumda ne yapılacak burada? Nasıl çıkacak bu karar? Bu doğrudan zaten toplumu iyice tahrik edecek bir düzenleme olmayacak mı? Mesela kadınların kendi soyadını kullanmasına ilişkin düzenleme resmen yasaklanıyor bu 9. yargı paketinin içinde. Oysa biliyorsunuz burada daha önce yayında da konuşmuştuk. Anayasa Mahkemesi'nin bu konudaki bir iptal kararı var. Yani deniyor ki Anayasa Mahkemesi kadınların kendi soyadlarını kullanma özgürlüğünü vermiş olabilir. Biz tanımıyoruz ki. Biz yeni bir düzenleme yaptık. Onunla yaşayacağız. Ama senin yaptığın düzenleme anayasanın altında olmak zorunda. Hiç de değil. Biz böyle uygulayacağız bu hikayeyi. Toplumu mümkün olduğun kadar, olduğu kadar fazla tahrik etmeye çalışan bir Erdoğan göreceğiz biz önümüzdeki dönemde. Bu kaçınılmaz. Abdülkadir ve o yüzden o rahatlıkla yazıyor zaten. Diyelim ki belediyeler konusundaki bu gerilim arttı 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 Türkiye'nin pek çok kentinde işte dem partililer diyor ama Abdülkadir Selvi'nin siz söylemine bakmayın o şimdilik CHP yazmamış sadece. Bundan sonra PKK bağlantılı denilerek herkesin irtibat ve iltisak üzerinden belediyelerden uzaklaştırılabileceğinin cümlelerini kurmuş. Diyelim ki bunlar arttı. AKP bütün belediyeleri ele geçirdi. Seçimde kaybettiği bütün belediyeleri antidemokratik, faşist uygulamalarla geri aldı. Burada belediyelerin işleyebileceğine yönelik bir İşaret görebiliyor musunuz siz? Neyle çalışacak o belediyeler? Kaynak kaynak yok ki. AKP'nin kendi kaynağı olsa şu anda bakın devletin demiyorum. AKP'nin kendi kaynağı olsa, kelin merhemi olsa başına sürer hesabıyla kendine kullanır zaten. Şu anda böyle bir para yok ki. Şimdi bir yalan üzerinden Türkiye'de enflasyonun düştüğü anlatılmaya çalışılıyor insanlara. Mehmet Çimşek acayip bir promosyon yapıyor. İşte bütün medya bugün salınmış. Yardakçı medyanın tamamı bunun üzerinde tepiniyor. Düştü düştü düşüyor enflasyon falan filan diye. İnsanların geçimine yansımamış durumda. Daha önünde koskoca iki ay var insanların. Bugün var olan maaşlarla ücretlerle yaşayacaklar. Ve ondan sonrası içinde işte 1 Ocak 2025'ten itibaren maaşlarının artmasını bekleyecekler. Ne kadar artacağını ne kadar artarsa artsın geçimlerine yetmeyeceğini bugünden biliyorlar. Erdoğan'ın toplumsal huzursuzluğu önlemeye çalıştığını düşünmeyin. Erdoğan toplumda kendisine yönelik seçmen huzursuzluğunu sadece ötelemeye çalışıyor şu anda. Ne kadar gün kazanırsam o kadar kardır mantığıyla yapıyor. Yaşananlara bir bakın. Bir yandan işte e, Cumhurbaşkanı yardımcısı konuşuyor. Bir yandan AKP'nin grup başkanı konuşuyor. Yani rezalet gerçekten Abdullah Güler'in konuşması rezaletin ötesi. Siz diyor kayyum diyorsunuz ama hukuki tabir olarak öyle denilmiyor ona. Hukuku kim yazıyor? Mesela bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek o yasa tasarısında olduğu gibi anayasaya, anayasa mahkemesinin kararına aykırı bir kanun tasarısı oluşturanlar mı? Bir değeri yok ki onun. Hiç kimse için bir değeri yok. Ez cümle. Toplumsal gerilimin Erdoğan eliyle bir kutuplaşmayla tekrar gündeme getirildiği günlerin içindeyiz şu anda. Abdülkadir Selvi'den başlamıştık. Bugün işaret fişeydi bayağı ciddi ciddi yazmıştı. Az önce okudum. Yazının kalanında bir müjdeden bahsediyor. Müjdeyi neresiyle anlamış çok bilmiyorum ama ikinci bölümde onu da konuşacağız. Abdülkadir Selvi'den başladık onunla bitirelim. Biliyorsunuz, bundan yıllar yıllar evvel Abdülkadir Selvi Erdoğan'ın 2018'de başlayan o Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi denilen saçma sapan uyduruk sisteme geçiş sırasında açık açık bir yazı yazmış ve demişti ki Erdoğan artık kutuplaştırma siyasetinden vazgeçecek. Çünkü bunun siyaseten kendisine artık bir katkı getirmeyeceğinin farkında. Bence kendini de yenilemesi gerekiyor. Çünkü Erdoğan benzeri liderler yani bir entelektüel birikimi olmayan ben ekonomistim demekle ekonomist olunmayacağını ısrarla kabullenmeyen. Bunun dışında kadrolarının tamamını cemaate kaptırmış, bugün elinde kalanlarla gram siyaset üretemeyen liderlerin kutuplaştırma dışında ellerinde başka bir metot yoktur. Bu olamaz zaten. Bunun için işte ilk açılım saçmalıkları çıktığında bu iş olamaz diye burada bas bas bağırmaya çalıştık. Şimdi Erdoğan'ın elinde anlatılmış bir takım hikayeler var hikayelerin karşılığında ona inanan insan yok. İzleyicisi yok, okuyucusu yok. Hiç kimsenin sallamadığı insanlar moduna döndüler şu anda. Ve bunu tekrar bakışları kendi üzerlerine çevirip bir seçim dönemi yaratıp orada bir kez daha aynı görevi üstlenmeye çalışıyorlarsa bunun tek yöntemi kutuplaştırma. Bundan sonra belediyelerin üzerindeki bu kayın baskısı daha da artacak. Hatta çok daha şiddetli artacağını göreceğiz. Bakmayın siz Selvi'nin PKK bağlantısından bahsettiğine. Temmuz'daki hatırlatmayla belediyelerin SGK borçlarında ödenemeyenler var hala. Onlarla ilgili adım atılacak. Uyduruk şeylerle belediyeleri ele geçirmenin önünde bir engel yok ki. İstediği gibi oynatabiliyorlar insanları. Devletin kolluk güçlerini de kullanıyorlar bunun için. Ama burada atacağı adımlar seçmene bir kararlılık olarak dönecek mi? Ben o konuda çok emin değilim. Çünkü atılan adımlarla birlikte istediğiniz kadar PKK bağlantısı hikayesi anlatın. İnsanlar aslında bir sıkışmışlıkla, bir çaresizlikle, hadi tamamını söyleyelim, leş gibi bir korkuyla bu adımların atıldığını biliyorlar. Açıldık, iyi açıldık. O değil de çok büyük açıldık. Açıldığımız yerden şu anda atmosfer görülüyor neredeyse. O uzay boşluğuna kadar görebiliyoruz. Çünkü o yırtığın sonucu var ya demokrasinin geri dönülemez şekilde yırtılması aynı zamanda o. Demokrasinin bir kez daha tamir edilemeyecek halde ortaya bırakılması. Belediyelerde atılan adımın anlamı bu. Bundan sonra da devamı maalesef gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden hem de aynı şey inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz ki bu çok normal. Biz aynı şeye inanamayız. Doğduğumuz andan itibaren farklıyız. Ama bu farklılık demokrasinin birlikte yaşam kültürünü farklılıklarla özümsemek olan demokrasinin gelişebilmesine engel değil. Yeter ki bu faşizan uygulamalara, bu demokrasiye inanmayan insanların karşısına birlikte çıkalım ve onlara diyelim ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam yine buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.